Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu La yetti aleykum zamanun illa vellezi ba'dehu şerrun minhu hatta telkav rabbukum. Öyle bir zaman gelecek ki her geçen gününüz bir evvelki gününüzden daha şerli olacaktır. Bu hal Rabbinize kavuşana kadar devam edecektir. Bu hadis-i şerifin zuhur ettiği günlerden geçiyoruz. Ankara Kocatepe Camii'nde Bilal Kısa isminde bir yönetmen Fransız bir mankeni getirterek orada çirkin, gayri ahlaki pozlar vererek bunu sosyal medyada paylaşıyor. Ve dinde şaka olmaz fakat sanat adına böyle şeyler yapılabilir diye alayvari konuşuyor. Ve biz Müslümanlar bunlara susuyoruz. Biz bugün Müslümanlar olarak bunlara sessiz kalırsak bunlar sokaklarda yaptığı pislikleri camilerde yaparlar kardeşlerim. Halil Konakçı Hoca Efendi ile hakkı hakikatleri konuştu diye soruşturmaya almışlar. Yani biz Müslümanlar olarak uyuyoruz kardeşlerim. Telefonlardan her türlü paylaşımlar yapılıyor. Siyaset paylaşılıyor, futbol paylaşılıyor, magazin paylaşılıyor, yediğimiz yemekler paylaşılıyor, tatil yerleri paylaşılıyor. Her türlü paylaşımlar var. Ama hakkı hakikati paylaşamıyoruz kardeşlerim. Tebliğ videolarını paylaşamıyoruz. Ben de bunları paylaşayım da safım belli olsun diyemiyoruz. Ondan sonrasında da gayrimüslimler kenetlenmiş bir şekilde bizlere saldırıyorlar ve bizlere karşı galip geldiklerini zannediyorlar. Halbuki her gün kaybediyorlar. Her gün kaybediyorlar ama biz onlara kazandıklarını zannettiriyoruz kardeşlerim. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle buyurdular. Emri bil maruf nehyanil münker yapmayan, yani tebliğ yapmayan helak olmuştur.